Evet, öncelikle bir kilogram bal kabağımı bu şekilde temizleyip dilimledim ve bir buçuk su bardağı şekerle beklemeye aldım. En az üç saat bu şekilde beklettim. Şöyle kapağını kapatmıştım ve gördüğünüz gibi suyunu da bırakmış. Şimdi artık pişirmeye başlayabilirim kabak tatlımı. Kabak tatlım piştikten sonra pastamın bir kısmı hazır olmuş olacak. Onun dışında bir de muhallebisi var. Muhallebili bal kabaklı pasta yapacağız. Şimdi tencereyi ocağıma aldım ve kendi suyunda öncelikle bir yirmi beş dakika pişireceğim. İyice yumuşamasını bekleyeceğim. Eğer yumuşamazsa biraz su ekleyip pişirmeye devam edeceğim. Evet, bal kabaklarımız çok güzel bir şekilde yumuşuyorlar. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi renkleri artık iyice değişti. Artık biraz da kapağı açık şekilde pişireceğim. Bir taraftan da ben muhallebimi hazırlamaya başlıyorum. Bunun için bir litre sütü tencereme alıyorum. Ve bir yumurta sarısı ekliyorum. bir su bardağı toz şeker ekliyorum. üç kaşık un ekleyeceğim. Daha sonra iki kaşık da nişasta ekleyeceğim. Buğday ya da mısır nişastası fark etmez. Evet, nişastayı da ekledim, iki yemek kaşığı. Şimdi artık güzelce çırpacağım ve altını yakacağım ocağımın. Evet, muhallebim kıvam almaya başlıyor. Karıştıra karıştıra güzelce kıvama gelmesini bekleyeceğim. En son ocaktan aldıktan sonra da vanilya ekleyeceğim. Kabaklarım da çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle göstereyim. Gayet güzel yumuşadılar. Şimdi altını kapattım ve soğumaya bıraktım. Evet, pişmesine çok az kaldı. Burada da kabaklarım soğuyor. Evet, muhallebim tam kıvamına geldi. Artık altını kapatıp soğutmaya bırakıyorum. Ama altını kaparken öncelikle vanilya özümü koyuyorum. Toz vanilini de ekleyebilirsiniz. Benim gibi bu şekilde birkaç damla vanilya da ekleyebilirsiniz.
Ve altını kapattım. Evet, muhallebim de kabaklarım da soğurken şöyle göstereyim. üç paket finger bisküvi aldım. Burçak da kullanabilirsiniz. Dilerseniz petibör seviyorsanız petibör kullanabilirsiniz. Cici bebe seviyorsanız cici bebe kullanabilirsiniz. Ama bu tatlıda ben bu finger bisküvileri lezzetli buluyorum. Şimdi üç paket finger bisküviyi toz haline getireceğim. Rondodan geçireceğim. Evet. Şimdi burada bisküvilerim var. Un haline geldiler. Burada kocaman bir bardak bir paket ceviz kullandım. Onları yine toz haline getirdim. Burada da soğumak üzere olan bal kabaklarım var. Şimdi öncelikle bal kabağımı püre haline getireceğim. Blender'dan geçireceğim. Sonra ceviz ekleyeceğim ve sonra başka eklemelerim de olacak. Evet, bal kabağımı, tatlımı püre haline getirdim. Şimdi iki yemek kaşığı tahin ekliyorum. Ve tekrar blender'dan geçireceğim. Ve aslında püremin tam haline, son haline gelmesi için ben şu cevizlerimin de ekleyeceğim kadarını ekliyorum. Az önce gördüğünüz bir büyük bardağın neredeyse yarısını ekliyorum. Ve bisküvilerimden de ekliyorum. Onlardan da şöyle büyük bir kısmını ekleyeceğim. Evet, bal kabağı püreme bisküvilerimin yarısını ve cevizimin de yarısını ekledim. Zaten iki yemek kaşığı tahin de eklemiştim. Şimdi tekrar blenderdan geçiriyorum hepsini. Evet, gördüğünüz gibi bal kabaklı karışımım şu şekilde koyu kıvamlı bir krema gibi düşünebilirsiniz. Çok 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 lezzetli bir krema oldu. Şimdi diğer aşamalara geçiyorum. Evet, şimdi borcamımın küçük kare bir borcam kullanıyorum. En tabanına bisküvilerimden ekledim. Üzerine muhallebimi ekleyeceğim. Muhallebi üzerine bal kabağını, bal kabağı üzerine de ceviz ekleyerek gittiği kadar gidecek yukarıya doğru. Evet, muhallebimden ekledim. Şimdi üzerine bal kabağı karışımımdan ekliyorum. Evet, ben bal kabağımı da muhallebimin üzerine güzelce spatula yardımıyla, yani şöyle şunun yardımıyla güzelce yaydım. Üzerine şimdi bir kat bisküvi gezdiriyorum.
Yani şimdiye kadarki sıralamamda en tabanda bisküvi, üzerine muhallebi, üzerine balkabağı püresi, üzerine yine bisküvi ile devam ediyorum. Evet, son kalan muhallebimi de ekledim. Şimdi geri kalan balkabağı püremi üzerine yayacağım. Evet, bisküvi, üzerine muhallebi, üzerine balkabağı, üzerine ceviz ve tekrar aynı şekilde ikinci sırayı da gerçekleştirerek en son cevizle tatlımı bitirdim. Şöyle görünüşünü göstereyim size. Ve artık buzdolabına soğuması için kaldırıyorum. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.